Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de 200 GC değerinde kasa açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu videoda 200 GC değerinde tamı tamına kasa açılımı yapacağız. Öncelikle bu videoyu çekmemde bana yardımcı olan Grand RP yetkililerine teşekkür ediyorum. Bu sayede bu videoyu sizlerle buluşturmuş oldum. İlk olarak dilerseniz Grand RP'ye nasıl kaydolabilirsiniz? Bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand RP'yi oynayabilmek için PC üzerinde orijinal bir GTA 5 oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki GTA 5'i dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında gta5grand.com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand RP'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand RP'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand RP'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand RP özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Evet, bu videoyu daha çok arkadaşlar eğlence amaçlı çekiyorum. Yani genelde bildiğiniz üzere ben rehber tarzı videolar çekiyorum. Ancak bu sefer dediğim gibi birazcık da eğlence amaçlı böyle videolar getirmeyi düşünüyorum. Ve dediğim gibi bugün kasa açılımı yapacağız. Peki hangi kasayı açacağız arkadaşlar? Öncelikle isterseniz size bunu göstereyim. Hemen oyundayken M tuşuna basıyoruz bildiğiniz üzere ve bu menü karşımıza geliyor. Buradan da shop kısmına giriyoruz. Buradan Prizes kısmına girdiğinizde biz bugün Grand Coin ile yani GC ile açacağız kasalarımızı. Dolayısıyla For Grand Coins kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere burada bir sürü kasa bulunuyor arkadaşlar. Tabii ki de siz istediğiniz kasayı açabilirsiniz. Ancak ben burada bugün Enus Down Neon adındaki kasayı açacağım. Zira bana gelen bu GC'leri ben paraya çevirmek istiyorum. Zira paraya daha çok ihtiyacım var. Dolayısıyla eğer siz de GC'lerinizi paraya dönüştürmek istiyorsanız benim açtığım gibi bu Enus Down Neon adındaki kasayı açmanızı öneririm. Tabii şöyle bir opsiyonunuz da var arkadaşlar. Tutup da GC'nizi illa böyle kasa açmaya harcamayıp direkt olarak buradan money kısmından para da alabilirsiniz gördüğünüz üzere. Örneğin 100 GC karşılığında 3 milyon dolar alabilirsiniz. Bu da tabii ki bir seçenek. Ancak benim size tavsiyem direkt bu şekilde paranızı ya da GC'nizi diyeyim bu şekilde harcamaktansa benim size önerdiğim kasayı açmanızı öneriyorum. Buradan Grand Coins'e girin ve hemen aşağı sıralarda ya da videoyu izlediğiniz tarihe göre değişiklik gösterebilir. Buradaki Enus Down Neon adındaki 12 GC'lik kasayı açın. Bunu neden açmanızı istiyorum? Çünkü arkadaşlar buna tıkladığınızda zaten kasanın içerisinden neler çıkacağını belirtiyor veya ne kadarlık bir ihtimali de olduğunu belirtiyor sol üst taraflarında. Ancak belki de buradaki ödüllerden daha çok önemli olan şey arkadaşlar hemen şu sol alt taraftaki her kasada bulunan Guaranteed in this case yazısına bakmanız gerekiyor. Yani garanti ödül şeklinde çevirebiliriz bunu. Her kasadan 10 Tane açtığınızda arkadaşlar, ki buradaki sayıyı da görüyorsunuz. Toplamda ne kadar açtığınızda burada yazan ödülü alabileceğinize dair. Örneğin ben şu ana kadar 2 tane açmışım bu kasadan ve 2 puanım var. Yani bu kasadan 8 tane daha açarsam hemen burada yer alan para ödülü, ki şu soru işaretine geldiğinizde ne kadarlık bir para ödülü olduğunu hemen şurada görüyorsunuz arkadaşlar. 1 milyon dolarlık bir para gelmiş olacak bana ki bu çok güzel bir miktar arkadaşlar. Harcadığımız GC oranla toplamda 10 tane 12 GC harcadığımızda bu parayı elde edebiliyoruz. Tabi sadece bu paradan değil arkadaşlar. Buradaki araç ödülü olabilir eğer çok şanslıysanız ya da diğer ödüller de çok iyi. %2'lik ihtimalle 1 milyon dolarlık para ödülünü alabilirsiniz ya da %2,5 ihtimalle 900 bin dolarlık para ödülümüz de bulunuyor. Hepsini tek tek göstermiş olayım. %4,5 ile 800 bin dolar, %5 ile 700 bin dolar, %6 şansla 600 bin dolar, %16 buralar zaten sıklıkla geliyor arkadaşlar. Birazdan da göreceksiniz 400 bin dolar ya da çok şanssızsanız %30 ihtimalle 300 bin dolar ve %33 ihtimalle de 200 bin dolar ödüllerinin sahibi oluyorsunuz. O zaman hızlı bir şekilde ilk kasamıza başlayalım. 12 GC değerinde 200 GC'miz vardı zaten. Hemen open the container diyerek kasamızı açalım. Evet, 400 bin dolar geldi arkadaşlar. %30 ihtimalle olan şey geldi. Pekala, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Open more diyelim ve tekrardan buradan open the container diyelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne gelecek? 700 bin dolar geldi. İşte tam olarak bundan bahsediyordum arkadaşlar. Yani gidip direkt para almaktansa bu kasayı açıp zaten aşağı yukarı oyun içinde elde edeceğiniz o direkt para yerine bu kasadan o paraları çok daha rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Her neyse, open more diyoruz ve hemen 3. kasamızda bu şekilde başlayalım açmaya. 200 bin dolar geldi. Tabii ki böyle kötü ödüller de gelecek. Bunlara alışık olmamız lazım. Her neyse, open more diyoruz ve tekrardan open the container diyoruz. Açabildiğim kadar bu kasadan açacağım arkadaşlar bu arada. En sonunda da kalan GC'yi de farklı bir şekilde harcarız. Tekrar 200 bin dolar geldi. Pekala, open more diyelim ve tekrar devam edelim. Open the container diyerekten bakalım bu sefer ne gelecek. Bu sefer 1 milyon dolar geldi arkadaşlar ki isterseniz bu ödülleri arkadaşlar, yani böyle nadir çıkan ödülleri de diyebilirim bunlara. İşte bu ödülleri isterseniz buradan sell for 6 GC, yani 6 GC karşılığında bu 1 milyonu satabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeyler de bulunuyor oyunda. Ancak ben 6 GC'ye 1 milyon dolar vermem. 1 milyon dolar daha çok benim işime yarayacaktır nakit olarak. Ancak böyle bir opsiyonunuz bulunuyor. Bilmeyenler için bunu da söylemiş olayım. Ödül almak istiyorsanız buradan take away diyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında hemen açmaya devam ediyoruz. Open the container diyelim ve bakalım bu sefer ne gelecek. Evet, 200 bin dolar geldi. Bunlara zaten alışığız artık ama yapacak bir şey yok. Acaba bu videoyu çekmem uğruna şansımıza bir araç çıkar mı diye düşünmüyor değilim ama çok düşük bir ihtimal zaten, %1 siz de görüyorsunuz. Yine de olursa gerçekten çok güzel olurdu. Bu arada sol aşağıda görüyorsunuz 8 puan oldu arkadaşlar. 2 puan daha, yani 2 kasada açarsam buradaki 1 milyon dolar da benim olmuş olacak. Hemen open the container diyoruz ve bakalım ne çıkacak. Evet, 700 bin dolar geldi. Bunlar güzel ödüller arkadaşlar bu arada. Yani 200-300 bin doları sayma, yani şu en aşağıdaki ödülleri saymazsak 400 bini de çok saymayabilirim. Ancak şu %6'lık kesimden itibaren ki hediyeler ya da ödüller diyeyim, hepsi benim işime gelen hediyeler oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar çıktığında seviniyorum içten içe. Her neyse, şimdi bir tane daha açalım. Zaten birazdan 1 milyon dolarımız garanti olacak. Bir de buradan 1 milyon çıkarırsak çok güzel olur. Hadi bakalım ne geliyor.
300 bin dolar olsun, hiç yoktan iyidir diyoruz. Open more diyorum. 104 GC'miz kaldı. Şurada çok hafif gözüküyor. Bilmiyorum görüyor musunuz ama çizgilerin arasından. Her neyse, open the container diyelim ve açmaya devam edelim. 200 bin dolar geldi. Birazcık kötüleşti tabi. Bayağı iyi verdi çünkü paralar verdi bize. Dolayısıyla kötüleşmesini normal karşılıyorum diyebilirim. Her neyse, open the container diyoruz tekrardan. 300 bin dolar geldi. Pekala, kötü de diyebiliriz ancak yapacak bir şey yok. Hemen open the container diyerek devam edelim. 600 bin dolar geldi. Bu ödül kesinlikle güzeldir. Yani 500 bin üstünü ben açıkçası kabul ederim ve şanslı hissederim kendimi bu konuda. Dolayısıyla güzel bir ödüldü. Hemen open the container diyerek devam ediyoruz. 200 bin dolar kötü diyebiliriz buna ama olsun tabii ki. Bu arada 56 GC'miz kalmış arkadaşlar. Sanırım 4 tane daha açabileceğiz bundan toplamda. Ondan sonra diğer küçük kasaları açacağız sizlerle birlikte. Hemen devam edelim. 200 bin dolar geldi. Pekala, yani gitgide kötüleşti ödüller. Şansımı bayağı harcadım sanırım buradaki ödüllerde. Her neyse, biz açmaya devam edeceğiz çünkü o şekilde konuştuk. 300 bin dolar geldi. Pekala, hiç fena değil diyelim. Ve 32 GC'm kaldı. Sanırım 2 tane daha açabileceğim. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar bu kasa açılımını. 400 bin dolar geldi. Son bir kasamız kaldı. Araç çıkar mı zannetmiyorum ama hadi bakalım ne gelecek. 200 bin dolar kötü geldi ancak olsun. 8 GC'miz kaldı arkadaşlar. Bunu açamıyoruz. Bu arada ben bu kasadan ileride tekrar GC gelince bana 2 tane daha açarsam 1 milyon dolarım olmuş olacak ve çok da güzel olacak. Her neyse, buradan close diyorum ve 8 GC'miz kaldı arkadaşlar. 200 GC harcayacağız dedik. Dolayısıyla 8 GC ne harcayabiliriz? Hemen onlara bakayım. İstiyorsanız Tuning Container gibi kasalar da açabilirsiniz. Tabi buradan muhtemelen bu küçük para ödülleri vesaire gelecektir ya da çok iyi olmayan araç yükseltme modifiye öğeleri gelecektir. Ben bunu açmayacağım. Bunun yerine arkadaşlar ben genelde yayınlarda vesaire bir kasayı açıyorum arkadaşlar. O burada değildi sanırım. Ancak şöyle birazcık bakayım veya sizlere de göstermiş olayım arkadaşlar. Belki siz de buradaki kasalara bakarak gözünüze bir tane kestirebilirsiniz. Tabi dediğim gibi sadece bu resimlerine bakarak açmayın arkadaşlar kasaları. Benim az önce söylediğim şey çok önemli. Yani buna tıkladığınızda şu garanti prize ödülü çok önemli. Ben para kasmak istediğim için 1 milyon dolar geliyordu burada her 10 kasa açışımda. Dolayısıyla ben bu kasayı tercih ettim. Tabi siz para ödülü istemiyorsanız farklı kasalara da yönelebilirsiniz. Benim kasam buradaymış bu arada. SSC Tuatara. Ben bu kasadan da açıyorum. Çok fazla GC'm kalmadığı zaman ki zaten görüyorsunuz burada 9 tane açmışım. Bunun Guaranteed Prize ödülü 100 bin dolar ancak bunun daha çok prize ödülü için değil de içerisindeki ödüller için gördüğünüz gibi bir sürü araç bulunuyor. Tabi bunlar düşük ihtimalle ancak olur mu olur diyoruz. Diğer ödülleri de şöyle göstermiş olayım istiyorsanız. Belki kasayı açacak olanlar için bilgi niteliğinde olur. Her neyse, hemen open the container diyelim. Bakalım bu kasadan ne çıkacak. 50 bin dolar geldi. Hiç fena değil. Zaten bir de Guaranteed Prize ödülümüz vardı. 100 bin de oradan geldi. Sırf bu kasadan şu an 150 bin dolar almış oldum. Pekala, açmaya devam edelim.
5000 dolar tabi böyle kötü ödüller de geliyor. Zaten 2 GC açtığınız kasadan çok iyi şeyler beklemeyin arkadaşlar, eğer çok şanslı değilseniz. 5000 dolar geldi. Son 2 GC'm kaldı. Hemen onu da bu şekilde harcıyorum ve bakalım ne geliyor. 25.000 dolar hiç fena değil. Toplamda 185.000 dolar yanlış hatırlamıyorsam kasmış olduk sırf bu kasadan da. Hiç fena değil. 8 GC karşılığında 185.000 dolar bence kötü değil diyebilirim. Evet, böylelikle arkadaşlar kasa açılımımızı da tamamlamış bulunmaktayız. Eğer yine böyle bir fırsat elimize geçerse arkadaşlar önümüzdeki dönemde tekrar böyle videolar getirmeye çalışırım. Eğer isterseniz bunu da yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Duruma göre tekrar bu videoların gelmesi için uğraşırım. Evet, o halde arkadaşlar böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağ tarafta görüyorsunuz arkadaşlar, eğer video başına dikkat ettiyseniz ki tam olarak şurayı gösteriyorum arkadaşlar. Video başında yanlış hatırlamıyorsam 500 bin dolar civarı param vardı. Yani buradan bir 500 bin dolar çıkarırsak aşağı yukarı 7 milyon dolar seviyelerinde para kasmış oldum 200 GC karşılığında ve tabii o en üst down adındaki kasayı açarak. Yani 200 GC'ye kasa açarak ne kadar para elde edebileceğinizi ortalama olarak tabii ki siz eğer daha şanslıysanız çok daha fazla para kazanabilmeniz de mümkün. Evet, o halde arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp video bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.